Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı Kongresi gerçekleştirildi. Yeniden il başkanlığına seçilen Burhan Mucur birlik mesajı verdi.
Liderimizin siyasi pusulasıyla teslimiyet kuvvetimizi artıracağız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin zayıflaması için el ovuşturanlara, fitne tohumları saçmaya çalışanlara fırsat vermeyeceğiz. Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket Partisi algı oyunlarını bozarak geliyor. Milliyetçi Hareket Partisi kiralık kalem sahiplerini, köşelerini kiralayanları yenerek geliyor. Milliyetçi Hareket Partisi kumandalı ve paralı anket firmalarına ve fondulayanların kapılarına kilit vurdura vurdura gümbür gümbür geliyor. Bu mücadelede her türlü zorluğa göğüs geren kıymetli yönetimime, ülkü ocaklılara ve tüm hemşehrilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Kaybedecek zamanımız yoktur. Oyalamaya hakkımız yoktur. Cumhur İttifakı olarak biz bu ağır yükü her şart altında kaldırırız. Bedeli ne olursa olsun Türkiye'mize sahip çıkarız. Bir olacağız, beraber olacağız. Geleceğimiz aydın olsun. Varlığımız daim olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Sevgili dava arkadaşlarım, bugün büyüklerimizin ta beş bin yıllık tarihimizden aldığımız Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti, Türklük davası, ülkücü davasını, bizim büyüklerimizin bize emanet ettiği davanın bekçileri, bekçileri olarak kongremizi yapıyoruz. Samsun yeni bir heyecanla, güzel bir birliktelikte gelecek aydınlığın en önemli mihraklarından bir tanesi olacak. Tıpkı Cumhuriyet kuruluş, kurulurken, Kurtuluş Savaşı başlarken nasıl Tütün İskelesi'nden Büyük Gazi yola çıktıysa, Milliyetçi Hareket de buradan tüm Türkiye'ye büyüğümüzün rehberliği altında bir yürüyüşe geçecektir. Biz bundan eminiz. O yüzden bu kadrolarla başladık, bu kadrolarla devam edeceğiz, geleceği açacağız, yılmadan çalışacağız.